Sen benim besmele çekerek sevdiğim, öperken, öperken yüzümün utandığısın. Severken Rabbime şükür dediğim, uğrunda ömrümü helal ettiğimsin. Kipriğin kainata değişemediğim. Söyle bana hangi çiçeğin özünden aldın bu güzelliğini? Hangi şiirden çaldın can alıcı sözünü? Hangi bahardan aldın ela gözlerini? Sen hangi sevabın nurusun ki? Gönlüme düşünce vazgeçilmezim oldu. Ellerimi açıp da gökyüzüne dua ettiğim oldun. Dualarımın karşılığı sen misin? Sen misin? Sensiz geçen günlerin telafisini nasıl yaparım? Nasıl olacak? Öylesine sevmedim ben seni. Öylesine de söylemedim. Seni çok seviyorum. Bir kadın sana gönlünün efendisi dediyse eğer, öyle hitap etmişse bil ki Peygamber Efendimizin sevdasından sonra seni koymuştur kalp otağına. Bu kadını üzme, kırma, incitme. Gözünden mutluluk yaşlarından başka yaşlar da döktürme. Sen onun tek limanısındır. Sen onun tek güneşisindir, gökyüzüsündür. Sev sevebildiğin kadar, sevgine sınır koyma. Bir kadın sana gönlümün efendisi diye hitap ediyorsa, efendi gibi sev. Dünyalık değil, haftalık aylık değil, ahretlik sev. Babasının merhametiyle sev, annesinin şefkatiyle sarıl. Bas bağrına, adam gibi sev.